Arkadaşlar ben Furkan, bugün sürekli değişik bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Dünyanın en zor challenge'larını yapıyoruz arkadaşlar. Neyse hadi hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün DJ olan ama aslında üniversite okuyan kız makyajı yapacağız. İlk önce saçımıza biraz sürdükten sonra birkaç selfie çekiyoruz. Sonra saçlarımızı şöyle iyice bağlıyoruz. Biraz şuraları da yeşil yapıyoruz tabii. Böyle çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, ikinci challenge'ımız camdan aşağı atla. Bu arada böyle devam etmek zorundayım videoya çünkü video çekebilmek için YouTube'da bazı değişik yollara başvurdum az önce. Neyse ikinci challenge'ımıza geçelim. Bakın ne kadar zor şartlarda. Rüzgar sesini duyuyor musunuz? 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü challenge'ımıza geçelim. Gidene yol yakışır. Ben seni sevdim ama sen ona gittin. Ben değil, sen kaybettin. Ben biz sevdik eller aldı falan demeyeceğim ama biz sevdik. O sevmedi usta. Bir fly PGS nokta Pegasus gibiydin. Hep yanımdan uçuverip gittin. Birincisi hariç hepsini ben uydurdum. Ben şimdi tam bir keko oldum. Uzaklara dalıyormuş gibi çek kanka.
Evet arkadaşlar, diğer challenge'ımız kafanda iki tane yumurta kır. Yani benim dedelerim yumurtacılardan. Yani yumurta kırarlar oralarında buralarında her hafta banyodan önce. Yani her hafta yapılır bu. Her banyodan önce değil. Yumurta kırarlar oralarında buralarında, böyle dilde iyi geliyormuş. Sonra böyle işte. Benim gibi. Kaslı oluyor.
Fuck you!
Yani anladığınız için bu benim için zor olmayacak. Neyse. Haydi hemen videomuza geçelim. Ben şimdi havluyu aldım. Bir de iki tane yumurta aldım. Abi. Çok kötü olacak ya. Evet. Oh. Damladı lan. Yok. Küçük bir yumurta var. Bok kokuyor lan. Ben şimdi burada <laughs> nasıl çıkacağım? Ama ne yazık. Şarjım çok az. Video kayıt olmaz hemen. Toparlamam lazım. Ananı satayım. Yere damladı. Efsane bir like bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir video tuttu. Çok güzel bir video. Bay bay.